Yol kesen teröristler ikisi asker üç kişiyi kaçırdı. üç kişinin kurtarılması için operasyon başlatıldı. Tunceli'de de dört bin askerin katıldığı büyük operasyonda zaman zaman çatışma yaşandığı haberleri geliyor. Terör örgütü üyeleri cumartesi gecesi iki grup halinde Lice'ye bağlı Gömeçköy'ü ayrımına geldi. yirmi kişi oldukları tahmin edilen teröristler önce durdurdukları bir tankerle yolu kapatarak kaza süsü verdi. Sürücülerin durmasıyla örgüt üyeleri araçlarda bulunanlara kimlik kontrolleri yaptı. O araçların ikisinde Lice ikinci Mekanize Tugay Komutanlığı'nda görevli bir astsubay başçavuş, bir uzman çavuş ve Bingöl'ün Genç ilçesinde sağlık teknisyeni olarak çalışan bir kişi de vardı. Teröristler üç kişiyi yanlarına alarak kaçtı.
P K K'nın otuz üç yıl önce kurulduğu bu bölgede dün akşam saatlerinde yolu kesip kimlik kontrolü yapan örgüt mensupları ikisi asker üç kişiyi kaçırdılar.
Eylem yeri Lice ilçesine bağlı Fis Ovası'ydı. P K K yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekizde Fis Ovası'nda bir evde yapılan toplantıdan sonra kurulduğunu kamuoyuna açıklamıştı.
Dün akşam ikisi asker üç kişinin kaçırılmasından sonra sabah saatlerinden itibaren asker bu bölgede büyük bir operasyon başlattı.
Örgüt altı yıl önce de Tunceli'de yol kesip Trabzonlu Ercoşkun Kırandi'yi otobüsten indirerek kaçırmıştı. Kırandi o dönemde İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şube Başkanı olarak Selahattin Demirtaş Başkanlığındaki İ H D heyetine Tunceli'nin Çiçekli Köyü kırsalında teslim edilmişti. Tunceli'de son olarak uzman çavuş Hüseyin Gözübüyük'ün şehit olmasının ardından bölgede geniş katılımlı operasyonlar başlatıldı. Pülümür ilçesi kırsal alanıyla Tunceli-Bingöl sınırı ve Ovacık'la Hozat arasındaki bölgede operasyonlar yapılıyor. dört bin askerin katıldığı ve helikopterlerin destek verdiği operasyonlarda zaman zaman sıcak çatışmalar çıkıyor. P K K'lıların tespit edildiği alanlar yoğun bombardıman altına alındı. Örgüte ait sığınakta silah ve yaşam malzemeleri bulundu. Pülümür ilçesi Çakırkaya köyü dağlık alanında operasyon bölgesinde kameralara bu görüntüler takıldı. Silahlı kişilerin asker mi P K K'lı mı oldukları belirlenemedi. Silah seslerinin gelmesiyle birlikte grubun aniden ortadan kaybolduğu görüldü. Bölgede operasyonlar genişleyerek sürüyor.